Tüm dünyayı saran Covid-19 hastalığına yakalandığım günden beri tüm dostlarımın gerek telefonlarla gerekse dualarıyla bana destek olmuş olmalarından dolayı teşekkür ediyorum. Çalıştığım takımların taraftarlarının sevgisi ve duası, aynı zamanda beni sevenlerin bana ettiği dualarla sağlığımıza elhamdülillah kavuşmuş olduk. Özellikle hastanedeki sayın doktoruma, çalışan sağlık ekibine de ayrıca büyük bir teşekkürü kendimde bir borç biliyorum. O yüzden de sizden tek ricam, geçirdiğim bu süreç içerisindeki tat alma, koku alma ya da eklem ağrıları gibi ve nefes alamama gibi yaşanan bu problemi yaşamamanız için mutlaka maskeyi, mesafeyi ve hijyen kurallarına dikkat etmenizi sizlere öneriyorum. Ben yaşadığım Covid-19'u en çok zor gelen tarafı aileme de maalesef bunu bulaştırmış olmam ve onun vicdan azabını fazlasıyla içimde yaşamış olmaktır.